Merhaba arkadaşlar. Şimdi iki tane arkadaş, iki tane arabayla bir yarış yapacağız. Bitiş çizgisine ilk varan kazanacak. Ve şimdi ne yapıyoruz? Şimdi de hmm, yarışa başlıyoruz. Ve bir dakika, ambulans tutuyorsanız bir yazın. Ama tabii ki de kamyonu tutuyorsanız iki yazın. Şimdi yarışımıza başlıyoruz. Şimdi yarışa şimdi başladık. Ve ikisi de elinden geleni yapıyor. Ve öne geçiyor. Ve kazanan kamyon. Ve bu birazcık kısa oldu. Ama biraz da uzunları yapacağız. Ve herkese bay bay.